La Liga'da 7. hafta maçlarıyla sizlerle birlikteyiz. Elche Valencia'yı konuk ediyor. İlk bölümlerde Elche etkili ve gol de gelmekte gecikmiyor. Hosan maçta açılış golünü atıyor. Elche baskıya devam ediyor. Valencia pozisyon veriyor kalesine ve ikinci gol de geldi. Fidel golün sahibi, 37 dakikada skoru 2-0'a getirdi Elche. Valencia'da kaleci başarılı. Ataktan sonuç çıkaramadı Valencia. Bir kez daha yükleniyor Valencia. Çalım geldi ve top ağlarda gol. Farkı 1'e indiriyor Toni Lato. Beraberlik için geliyor Valencia. Top çizgiden çıktı. Çok kritik bir hamle ve kazanan Elche oluyor. El Clasico'da Barcelona Nou Camp'ta Real Madrid'i konuk ediyor. Haftanın en fazla merakla beklenen maçı. Real Madrid ata Benzema bıraktı araya. Valverde gol atıyor. El Clasico'da açılış golü erken geliyor. Fede Valverde ile Barcelona hemen karşılık verme niyetinde. Alba çevirdi ve gol geldi. Ansu Fati 8. dakikada skora dengeyi getiriyor. Öne geçme çabaları Barcelona'da. Messi kontrol. Çalımı da attı. Messi vurdu ama izin yok. Thibaut Courtois'dan. Savunmanın arkasına nefis bir pas. Kroos verdi pası. Benzema bu kez de Neto'dan geldi kurtarış. İki takım da oldukça atak görünüyor. Coutinho dışarı vurdu. Keyifli bir derbi Nou Camp'ta. Burada tartışmalı bir pozisyon. Ramos'un penaltı olduğuna dair iddiaları vardı ve hakem VAR'da pozisyonu izledikten sonra penaltıya hükmediyor. Sergio Ramos. Sergio Ramos kaptan El Clasico'da takımını yeniden öne geçiriyor. Modric farkı arttırmaya çalışıyor. Real Madrid ceza sahasına gönderilen top. Kaleci başarılı. Üst üste kurtarışlar. Neto'dan farkın artmasını önlüyor bu anlarda Neto.
Bir tehlike daha. Orta geldi, vuruş yine Neto başarılı. Fırsatlar yakalamaya devam ediyor Real Madrid. Yine o fırsatlardan birisi Vinicius, Neto çıktı. Kale boş, Modric çalımı attı. Çok sakin ve topu ağlara gönderiyor Luka Modric. Derbide 3 puanı 3 golle alıyor Barcelona deplasmanında Real Madrid. Osasuna Athletic Bilbao'yu ağırlıyor. Sekti top. Tehlike var. Ceza sahasında ilginç bir an, top dışarı gitti. Osasuna öne geçmeye yakındı. Ceza sahasına Aduriz'den yerde kalan bir isim. Karar penaltı. Ruben Garcia topun gerisinde. Ruben Garcia golü atıyor. Şık bir penaltı golü Ruben Garcia. Galibiyeti getiren gol oluyor bu aynı zamanda.
Champions como en Europa League y que juegan cada 3-4 días. Es trabajo, es labor del técnico.
Sevilla ile Eibar karşı karşıya geliyor. Eibar atağı, nefis paslaşmalar. Diop'tan ceza sahasına Kike bitirici vuruşu yapıyor. Çok güzel paslar ve Kike Garcia golü attı. Inui'den nefis bir düşünce, ayak koyamadı, ikinci gole yakındı Eibar. Beraberlik arıyor. Sevilla ve inanılmaz bir gol kaçıyor. Kazanan Eibar oluyor. Wanda Metropolitano'da Atletico Madrid'le Real Betis karşı karşıya. Fekir ekrandaydı. Maça iyi başlıyor Betis. Orta geldi. Kafa vuruşu Oblak. İlk anlarda Oblak Betis oyunculara gol izni vermiyor. Luis Suarez net bir fırsatı kaçırdı. Llorente ceza sahasına indi sıfıra. Llorente gol attı. Marcos Llorente onunla golü buluyor Atletico Madrid. Farkı ikiye çıkarma uğraşında. Carrasco yararlanamadı pozisyondan. Renan Lodi akın akın geliyor Atletico Madrid ve golde gecikmiyor. Luis Suarez skoru belirleyen golü atıyor. 3 puan alıyor Atletico Madrid.
Valladolid'le Alaves karşı karşıya. Yağmurlu bir havada oynanıyor maç. Gol şansı, pozisyon kaçtı. Bir penaltı beklentisi ve o penaltı da geldi ama penaltıda topu direğe nişanlıyor. Kaçıyor penaltı. İlk yarıda Lucas Perez penaltıyı kaçırdı ve sonrasında golü buluyor. Thomas Pina ile Alaves. 1-0'dan sonra moralleniyor Alaves ve ikinci gol de geldi. Borja Sainz golün sahibi. 2-0'la galip geliyor Alaves. Ligin flash takımlarından Cadiz Villarreal'le karşı karşıya geliyor. Villarreal atağı kale alanına doğru büyük bir tehlike ama kaleci başarılıydı. Bir serbest vuruş yine geçit vermedi Ledesma. Üst üste ataklar, Villarreal oldukça baskılı ama Ledesma'yı bir türlü geçemiyorlar. Maçta 0-0 berabere bitiyor. Getafe Granada'yı ağırlıyor. Getafe atakta Cucurella vurdu. Top dışarı gitti. Penaltı beklentisi ve penaltı kararı da geldi. Granada penaltıdan golü buluyor. Angel Montero golün sahibi. İlk yarının duraklama anlarında geldi gol. Beraberlik sayısını arıyor Getafe. Çaprazda etkili bir pozisyon içeri çevrildi. Kaleci başarılı ve 3 puanı Granada alıyor. Real Sociedad'la ligin yeni ekiplerinden Huesca karşı karşıya San Sebastian'da. Oyarzabal ceza sahasına gönderdi. Penaltı beklentisi ve Maffeo penaltıya neden oluyor. Oyarzabal penaltıdan ağları buluyor. Açılış golü Oyarzabal'dan. Huesca atakta. Sol taraftan orta. Kafa vuruşu ve gol geldi. Çok şık bir kafa. Rafa Mir skora dengeyi getirdi. Gorosabel ortası, bir kafa golü de Real Sociedad'dan. Oyarzabal kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor.
Silva. Silva'dan ceza sahasına Portu dar açıdan 3. gol attı. Portu'dan şık bir gol. Üst üste goller Real Sociedad. Farkı açmaya devam ediyor. Silva nefis bir pas. Isak bitirici vuruşu yaptı. 4-1. 3 puanı 4 golle alıyor Real Sociedad. Levante ile Celta Vigo karşı karşıya. Haftanın kapanış maçında penaltı kararı geldi. Roger topun gerisinde. Roger Marti 48'de takımını 1-0 öne geçiriyor. Celta Vigo cevap verme çabasında. Aspas kaleciyi geçemedi. Dönen top. Pozisyonlar kaçırdı ama sonrasında gol geliyor. Sergio Carreira ile Celta Vigo beraberliği sağladı. Galibiyet golü için yükleniyor. Levante dar açı, kaleciyi geçemediler ve maç 1-1 berabere bitiyor.